Evet arkadaşlar, Van'da bir mekan göstereceğim size. Bu mekanda arkadaşlar egzama hastaları için şifa buluyorlar. Şöyle yerde göstereyim. Burası İskele Yolu Van'da. Şöyle Can Bey Market var. Hacı Hüsrev Şavur Camii var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. Hacı Hüsrev Şavur Camii. İnternetten bakıp adresi bulabilirsiniz. Can Bey Market var. O şuradan giderseniz ana yola gidiyor. O ana yola giden yol. O ana yoldan geldiğiniz zaman direkt caminin yanından direkt sola dönüyorsunuz. Ve arkadaşlar hemen caminin karşısında. Şöyle gidelim. Şu ağaç arkadaşlar, evet, şu ağacı geleceğiz. Bu ağaç arkadaşlar egzama hastaları için şifa olduğuna inanılıyor. Şöyle göstereyim. Egzama ağacı diye biliniyor <clears throat> halk arasında. Haftada bir çarşamba günü, cuma günü, çarşamba günü geldiği zaman şurada kendiniz burada su getiriyorsunuz. Burada şöyle ağacın kökünden toprağından alıp çamur yaptıktan sonra egzamalı bölgeye sürüyorsunuz ve burada kurumasını bekliyorsunuz. Kurumasını bekliyorsunuz. Şöyle ağaç böyle. Burada kuruyup burada yıkıyorsunuz. Ve bu egzamaya çok iyi geldiği söyleniyor. Biz kendimiz de denedik. Bayağı faydasını gördük.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ağaç böyle arkadaşlar. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama bilen varsa yorumlara yazsınlar. Egzama ağacı diye biliniyor. Ana yol böyle.
كل من
Camimiz burada. Caminin karşısında hemen sola döndüğünüz zaman ağacı göreceksiniz. Dediğim gibi burada egzamalı hastalar geldiği ve çok da şifa bulduğu söyleniyor. Biz de denedik kendimiz de. Bayağı faydası var. Herkese şifa olsun. Bilmeyenler için bilgilendirme videosu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.